Emeğine sağlık, gene bir şey söylemek
Hepinize çok teşekkür ederiz. Memleketin her köşesine, her mahallesine, memleket köylerine, dağlarına kadar örgütleneceğiz.
Buraya bak, buraya. Nur- Nursel. Evet.
Milletimize sonuna kadar güveniyoruz. Teşekkür ederim.
Ne gelecek? Ne bileyim ben. Hadi ablalar bakın. Gel. Çekinelim bari.
Gelin şöyle çektirin, gelin.
Bayrağla beraber.
Ha ha bir dakika.
Bayanlar.
Nerede bayrak verelim ellerine?
Vallahi gerçekten emeğinize sağlık. En sevdiğim ot maydanoz.
Aslanköylüler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hak abi nereye gitti? Hak abi de çağırın. Ha orada mısın? Tamam.
Arkadaşlar.
Aslanköylü arkadaşlar, hanımlar, baylar.
Yeter tamam ya. He.
Ha, Şadiyan'ın da çıktı.
Çek kuzum bizim haydi resmimizi çek.
Çek şöyle hep beraber çek, biz de çek şöyle.
Herkesi çek.
Güzel çiçekler. Sen beni mi çekiyorsun?
He.
Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Ne mutlu Türk'üm diye.
Geçin geçin. Çabuk geç çabuk.
Geç geç bir şey olmaz geç.
Evet. Bana öyle dedi. Ne mutlu.